Yapıştır. Baba. <laughs>
Yani sırf bunda kalmayacak. Ötekini de göster.
Tabii. Orada bir kalınlık, taban halısı oturmayabilir yani. Başına şu spiraller var ya. Spiral olacak değil mi? Merdane gibi. Niye böyle baktın?
Oğlum zor lan. Yine salacağım.
Küfret hiçbir şey yok.
Ben ne diyorum? Etmeyin kardeşim, Allah Allah.
Küfret. O zaman.
Efendim?
Benimki mi ya?
Birazdan iyice yapıştırılacak. Şu anda ölçüm yapılıyor. Zaten altında emekot var.
Ben niye?
Bu araca 24 kutu emekot atıldı. İçiyle dışıyla arkadaşlar.
Bu ayna büyük ya, onlar büyük olmuyor.
Yani artı bununla yani zımba gibi oldu şimdi, artık ses de gelmez.
Bundan sonra ses.
Uzay teknolojisi.
<laughs> Aynen abi.
Bundan sonra ses gelirse
Bunlar büyük. Onlar olmaz yani.
Zaten araba önceden de sessizdi yani. Toplanmadan önce de sessizdi. Yürüyeni falan güzeldi.
Alman değil. Bizim geçen 65.
Şimdi altına kalın keçeden seriyoruz. Onun üstüne de taban halısı gelecek. Ne sırrıdı?
elleyemiyorum ben bunu da ondan.
<laughs> Niye? Hakikat ediyorsun. Terzi adamsın. Niye elleyemiyorsun? Rahatsız mı etti keçi?
Allah.
Gayet güzel ya, yumuşak.
<laughs> Dişlerim bunlar dökülecek.
<laughs> Hakikat ediyorsun. <laughs> Elleyemiyorum bunu diye. Allah.
78.
Emniyet kemeri deliklerini delsek mi şimdiden?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir pazar gününde Konya'dan merhaba. Bugün şu gördüğünüz station'ı Ali'den çarptım. Ben de yağmurlu havalar olduğu için arabayı kaldırdım, bilmiyorum. Şimdi onlar dükkana geçmişler. Arabanın içini toplayacaklar. Ben de onların yanına geçiyorum. Hadi beraber izleyelim. Station'ımız. Bugün arabanın içini takacağız arkadaşlar. Torpidoyu takıyorlarmış şu anda. <clears throat> Öyle geçelim onların yanına. Eski 74 model olduğu için bu. Bunda şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Silecek kolu yok. Buradan sileceğimiz çalışıyor. Evet. O Sema abimin BMW ile gelmişler. Yağmur yağıyor. Çok ıslanmadan. Sema abinin BMW de burada. Bakalım neler yapmışlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Arkadaşlar. Burada. Evet, torpidoyu takmışlar. Selamünaleyküm.
Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne yaparsınız?
O kafandaki nedir? Göz içindir.
Göz içindir.
YouTube içindir.
<laughs> YouTube içindir. Evet arkadaşlar, torpidomuz takılmış. Ali Station çok hoşuma gitti. Bundan sonra el koyuyorum station'a.
Canı sağ olsun kardeş.
Bisikletle gel gitsem.
Şeye de nasıl gidilir? Değişelim.
Neyse diye.
<laughs> Değişelim. Seçmeye bak.
Bu yağmur diye burada yattı bugün. Kırmızımız zaten yatıyor. Bu da usta. Sema abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
<laughs>
Gel.
En iyi torpidoyu Sema abi takar. Osman abi duymasın.
Orada bir vida, torpido İtalyan olduğu için bir vida tam hafif oturmuyor yerine. Onunla uğraşıyoruz.
Şu şekilde bakalım. Motor çok güzel oldu ya.
Çok mu var abi? Şunu tam oturtalım bence. Tam o kastı çünkü. Bu taraftan kastı. Geldik. Havada yağmurlu. Kaç haftadır içine başlayamıyoruz işte. Gel abi.
Bir sığamadınız koca Murat'ın içine.
Koltuksuz oturamıyoruz ki.
Koltuksuz oturamıyorum.
Kıçımız acıdı.
Bugün bitirir miyiz Ali bunu?
Vallahi her yer kapalı. Vida mida lazım olursa getirdim size dükkandan. Arabadan söktüğümüz en ufak şeyi atmadık zaten de. Yani yine ekstra ufak tefek vida eksiğimiz çıkar. Şunları bulamadık ya. Şunlar yok. Eski kapılardan sökeceğiz. Şu var ya, çember var ya. Şu. Halkadan bulamadık. Böyle bir şey olamaz yani. Şu halkadan.
Osman abi de yok muymuş?
Mustafa abi geldi.
Kaç buçuk olur ya?
Ne?
4,5 oldu.
4.30'da yok.
Kemal bunu nasıl bağlayalım?
Evet, Osman abi geldi arkadaşlar. Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arabamızı çalıştırdık. Torpidomuzu taktık.
Evet. Gayet güzel.
Evet,
Şöyle. Sema abi deneme testleri yapıyor. Böyle arkadaşlar içine gireyim.
gel gel.
<laughs> Abi kelinden parlıyor.
Abi sileyim mi abi? Abi sileyim. Anlatayım mı?
Bir gaz verelim. Beni içine hapsetme.
Parlatayım mı abi? Sileyim mi abi?
Silme abi, bırak.
Ne istiyorsun abi?
Arabanın sahibi orada abi.
Abi parasıyla değil mi abi? Sen ver ne olur abi?
Sen verdin.
Ama ayarlarını çekebilirsin yani.
10 numara.
İyi seviyoruz.
İyiyi seviyoruz. Mehmet abinin deyişiyle iyiyi seviyoruz arkadaşlar.
İyi yapan
Ferhat abi burada. Ferhat abi baktı, inceledi arabayı. Ferhat abinin şeyinden geçtik.
Abi bunu komple abi bir kere çıkarıyor işte. Oradan gider abi şöyle oradan koşuyor komple çıkar.
Tek marş ya.
Yani olmuş gibi de olmasın da aç.
Yok ama marş yarım çevirmesi lazım, olmaz.
Dağılıyız ya onun.
Bir de öyle yapar.
Uzun uzun değil mi?
Aynen uzun
Bir daha yapalım arkadaşlar, evet.
Yazıyor mu?
Ya.
Bak yazıyorum.
O yapamaz, hiç yapamaz.
Hiç mi yapamadım? Arkadaş usta beğenmedi. Dur bir dakika, dur. <laughs> Lütfen. Bip.
Sen böyle yapabilirsin.
<laughs>
Niye o zaman beklemiyorsun?
Akif.
Araba Semi abinin mi Ali'nin mi belli değil arkadaşlar. Semi abi sürüyor, Ali burada bakıyor, ağzını ayırıyor.
Ya
<laughs>
Akif'in babasından utandığımı diyor.
Bir dakika. Yeter.
Yapabileceğin şeylerin başına geçsin.
Kim?
Sen.
İşte geçtim başımda.
Abi nerede ön tamponun üstüne?
Aynen.
Abi yaparım, deli etme adamı.
Yapamam. Yapamaz.
Yaptı yaptı. Yaptı yaptı.
Ne ya?
Abi Murat'tır, kalitesiz. Lada gibi böyle iki tur atacak, şöyle isleteceksin onu.
Nasıl?
Tabii canım.
Onlar işi uzatıyorlar.
Direksiyonu takın da bir gezip gelelim mi?
Ya.
Yağmurda. <laughs> Daha binemedik arkadaşlar. Direksiyonumuz da burada. Direksiyonumuz burada, temizledik.
Hayır abi.
He.
Niye lan?
Arkadaşlar.
Berat dostu ya. Kapıyı sert kapatın ya.
Farlarımızı yakalım.
Ki? Ben de Murat Yılmaz diye. Kapıyı sert kapatıyor. Mobilyacılar yapma.
Ne alakası var? Adam yıllardır ona da biniyor dedi.
O da ikisini gün kesin şey yapar.
Murat toplayan adamın hali bu şekilde. Aracımızın arka koltuk takımı.
En iyi yerli. Toros.
Ya yürü git gözünü seveyim. Sema abiye bugün Toros aldık. Kendisi hemen Torosçu oldu. Şöyle göstereyim aracımızın son halini. Oğlum öyle atma lan. Gördüğünüz gibi montajımız yapıldı. İçini tekrardan süpürdük. Evet arkadaşlar. Bugün bayağı bir ilerleme kaydettik. Kapı kartonlarımız takıldı. Orijinal teybimiz takıldı. Direksiyonumuz takıldı. Flash'ta olduğu için biraz netlemede sorun olabilir. Orijinal fabrikasyon deri döşemesi, yani deriden yapılmış döşemelerimiz takıldı. Şöyle arkayı da göstereyim ben size. Bugün bayağı bir ilerleme kaydetmiş olduk. Vay be, neydi ne o?